Ben değerli basın mensupları, sizi saygılarımla selamlıyorum. Yüzümden, görüntümden de anlaşılacağı gibi beş gündür ben de seçim bölgem Erzurum'dan, demokrasi nöbetinden şimdi döndüm. Uçaktan indim, geldim, basın toplantısıyla karşınızdayım. Bundan tam bir hafta önce de biz aynı şekilde aynı saatte Türkiye'nin kanayan yarası trafikle ilgili bir basın toplantısı yapmıştık. Meclisten bir farkındalık oluşturalım diye. Hatta bugün de tüm milletvekilleriyle bir toplantı yapacaktık. Ama Cuma günü maalesef Türkiye'nin gündemi değişti. Cuma günü Sayın Sağlık Bakanımız Recep Akdağ'la beraber onun amcası rahmetli olmuştu. Cuma günü Erzurum'a gittik sabah. O arada tabii Sayın İçişleri Bakanımız da Erzurum'daydı. Çok enteresan. İçişleri Bakanımızı yolcu ettik. Uçağa bindi. Uçaktan sonra şeyler gelmeye başladı işte darbe oldu diye. Sonra tabii bütün Türkiye'de yapıldığı gibi Erzurum'da da biz e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da yaptığı açıklamayla beraber Erzurum'da Cumhuriyet Caddesi'nde, Cumhuriyet Meydanı'nda e, halk toplanmaya başladı. Ve ben yani o kadar geçmiş dönemde de milletvekili yaptım. Çok mitingler oldu. Bu kadar kısa sürede böyle bir kalabalığı hiç hatırlamıyorum. yüz yüz elli bin kişi e, toplandı ve tam toplantımız alan da Kolordu Komutanlığı'nın bulunduğu yere tam neredeyse komşu. Bu arada tabii Sağlık Bakanımız, milletvekillerimiz, valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, sivil toplum kuruluşları, her farklı görüşten, siyasi partilerden, yönetici düzeyinde olmasa da tanıdığımız değerli hemşerilerimiz geldiler. Ve biz orada sabahladık tabii. Sabahlarken bu arada da e, içeride de televizyondan bilgiler aldıkça vatandaşlarımızla paylaştık. Emir komuta zinciri içerisinde yapılmadığı zaten anlaşıldı oradaki üst komutanların açıklamalarıyla beraber. Yani benim burada esas altını çizmem, paylaşmak istediğim şey şu. Bugün yirmi Temmuz, yirmi üç Temmuz'da üç gün var. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz çok anlamlı bir tarih ülkemiz için. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum Kongresi toplandı. O gün Dadaşlar Erzurum'daki dadaşlar o günkü e, lider Atatürk'e sahip çıktılar ve bu milli mücadelenin başlangıç tarihi yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum'da başladı. Sonra işte yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide bu Gazi Meclis kurulduğu zaman Erzurum'da atılan bu adım çok çok önemliydi. Biz tabii o günleri yaşamadık, hani okuduğumuzdan biliyoruz. Ama ya öyle bir ruhla, bir Çanakkale ruhu, milli mücadele ruhuyla o vatandaşın coşkusunu, bizi seçmiş bakana, vekillere sahip çıkışını, ya yakınımızda Kolordu, Kolordu Komutanlığı ya acaba darbeden yana mı değil mi daha o saatler bilmiyoruz. Top, top tüfek gelebilir, hiç umursamadılar. İşte arkanızdayız. Reisine sahip çıktı, Cumhurbaşkanına sahip çıktı, hükümetine sahip çıktı. Bayraklarıyla beraber oradaki o gençlerin o çok taşıma gücü olmayan zayıf trafik işaret levhalarına çıkıp daha fazla yüksekten bayrağı sallama hissi, çocuğunu alan gelen anneler, bunlar yani hayatta unutulmayacak şeyler. O acayip bir dik duruş gösterdiler. Ondan sonra tabii Erzurum'un bazı farklı özellikleri de vardır. Orada yani üzülerek bu terör örgütü diyorum, paralel terör örgütünün başı hemşerimiz demeye utanıyorum. Ama Erzurum'dan çok din alimleri yetişmiştir. Yaşayan yaşlı din alimlerimiz geldiler. Dualarıyla beraber moral verdiler, destek verdiler. Ve biz ta sabah namazı ezan okununcaya kadar e, salalar verildi. Ezan okunduktan sonra hep beraber topluca bölgedeki, civardaki e, camilerde vatandaşlarla beraber sabah namazı kılındı. Sonra namazdan sonra çorbacılar doldu taştı. Ve orada tek söyledikleri şey, işte biz sizin arkanızdayız, bu darbeye boyun eğmeyiz, size hiç şey yapmayın Allah'ın izniyle ama bu atlatılacaktır, siz de gereğini yapın diye. Neyse bu başlangıçtan sonra e, bu Erzurum'da her gün bu demokrasi nöbeti devam etti. Sadece Erzurum merkezde değil, tüm ilçelerinde. Mesela dün Erzurum'un bir kuzey ilçesi Uzundere'deydim. Aynı coşkuyu Uzundere'de gördüm. Diğer güney ilçeler vardır bizim biraz daha kritik. O ilçelerdeki kaynaşmayı gördüm. Yani vatandaşın desteği, mesajı, e, telefonu anlatılamaz, yaşanır. Ve bu her gün yine coşkuyla bu sefer üçüncü günden sonra Yakutiye Kent Meydanı'na kaydırıldı. Yakutiye Kent Meydanı'nda hep beraber olduk. Ve e, bütün farklı görüşten geldiler. Başka partilerin il başkanları konuşma yaptılar meydanda. Burada yalnız birçok önemli bir şey bu vesileyle siz değerli basın mensuplarıyla paylaşmak isterim. Bizim Erzurum'da askeriye en yüksek düzeyde dokuzuncu Kolordu var. dokuzuncu Kolordu Komutanı Başından itibaren devletin yanında oldu. Bunu vurgulamam lazım çünkü komutanımız hassasiyet gösterdi. Onu da paylaşmak istiyorum. Yani dokuzuncu Kordu Komutanı Korgeneral Şeref Öngay Bey'e buradan teşekkür ediyorum. Ayrıca Jandarma Bölge Komutanı işin başından beri, yani darbe kalkış, darbeye girişiminden itibaren yine Tümgeneral Ali Lapanta, Jandarma Alay Komutanımız Albay Mustafa Çelik yanında oldu. Ve ben o ilk gün e, belli bir saat içeri girdiğimde paşayı bizzat, yani bu toplandığımızda vali, herkes orada, paşayı da gördüm. Ve biz burada normal olarak Erzurum'da kolordu sadece Erzurum değil, birçok illeri de içeriyor. En fazla dört kişi karşı çıktı orada. Dördünü de gerekli işlemler yapıldı, tutuklu. Ama burada bizim dadaşlar aşırı bir hassasiyet gösterdiler. Sanki bu bir paşam anlattığı için bir fırında bir yaz, yarbay, binbaşı ekmek alırken ben sana ekmek vermem diye. Buradan da biz hep onu işledik, ayırt ettik. Dedik ki bu bir grup paralel terör örgütü. Buradaki bütün üst komutanlar, Genelkurmay Başkanımız, diğer komutanlar, işte Erzurum'da dokuzuncu Kolordumuz, jandarmamız devletinin yanında oldu. Bu emir komuta zinciri içerisinde gerçekleşmemiştir dedi ve kesinlikle de buradaki hiçbir şey vermediler. Bir olumsuzluğa meydan vermediler. Bu manada da zaten dadaşlar da çok yakın bir zamanda anladılar. Yani biz burada bir avuç asker bile diyemiyorum. Haini, teröristi asker şey yapmayalım. O asker üniformasıyla, e, o e, bizim vergilerle alınmış topla, tüfekle meclisi vurdular. İşte Erzurum'da milli mücadeleyle temeli atılan Gazi Meclis burada Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş. Bir savaş olsa düşmanın yapmayacağını yaptılar. Allah'tan bulsunlar hainler, teröristler. Ve burada bir Cumhurbaşkanımızı halkın yüzde elli iki oyla seçmiş olduğu Cumhurbaşkanı'na yönelik e, yaptıklarını bütün hepimiz medyayla bunu gördük, takip ettik. Bir on beş dakikayla kendisi ifade etti. Hayatını kurtardı ve sonuçta yaptığı açıklamayla da milleti ivmelendirdi. Ve burada bir işte bu darbelerden çok çektik. Benim yaşım müsait. on iki Eylül'ü gördük, hala izlerini atamıyoruz. Hala mecliste anayasa değiştirelim diyoruz. Ve orada da o darbeye karşı çıkan insanların, o sivil insanlara kurşun yağdırıp şehit ettiler. O Boğaz Köprüsü'nde yürüyenlerden çok yakın tanıdıklarım var şehit olanlardan. Allah gani gani rahmet etsin. iki yüzün üzerinde şehidimiz var.
Ve binlerce yaralımız var. Ben de dün e, Erzurum'da tüm vekillerimiz adına e, Pasinler'de polis memuru şehidimiz Yakup kardeşimin cenaze namazına katıldım. Bir gün önce yine başka bir şehidimizin, Mehmet kardeşimizin e, cenaze namazına katıldım. Ailelerini gittim, ziyaret ettim. Paylaştım acılarını. Tek istedikleri şey var. Burada bunlara gerekli ceza verilecek mi? Ben de şuradan diyorum ki bütün iktidarıyla, muhalefetiyle gerekli değerlendirmeleri genel başkanlar yapıyor. Mutlak surette bu darbecilerin en ağır cezayla cezalandırılması, şu andaki mevcut ceza sisteminin üzerine idam cezası mutlak surette gündeme gelecektir. Çünkü bu demokrasiye sahip kim çıkmıştır? Halk sahip çıkmıştır yetmiş dokuz milyonuyla. E peki bu halk darbeye karşı çıktı. Önlenmesinde çok büyük bir katkı sağladı. Duyarlı tabii üst komutanların desteği, emniyetimizin kahraman polisleri, onların içinde de paralel örgüt mensupları var ama temizlenmişti. Şimdi bu vesileyle daha iyi temizleniyor. Erzurum'un kahraman İl Emniyet Müdürü Kamil Karabörk ve diğer personelini gösterdikleri o gece, ondan sonraki şey desteği unutmak mümkün değil. Valimiz Seyfettin Azizoğlu'nun gayretini. Dolayısıyla da biz bunlara en ağır cezayı vermek durumundayız. Ve Türkiye on beş Temmuz'da on beş Temmuz tarihi kara leke olarak geçti ama birçok kazanımları da oldu. Hani bizi küçümseyen batılı ülkeler, ileri demokrasi konusunda eleştirenler, işte gazetecileri tutukluyorsunuz diye yerli yersiz iyi bilgi almadan eleştirenler gördüler ki Türkiye halkıyla demokrasiye nasıl sahip çıktığını gördüler. Buradan büyük bir ders verdiler. Seçtikleri insana yüzde elli iki ile seçtiği Cumhurbaşkanı'na ve daha sekiz ay olmamış işte bir Kasım'da seçtiği milletvekillerine, hükümetine nasıl sahip çıktığını gördüler. Bu arada tabii siyasi partilerin ilk defa böyle bir bu konuda dört partimizin de mecliste grubu bulunanın bildiri imzalamaları, cumartesi günü olağanüstü toplantıda, cumartesi veya pazar günleri karıştırabilirim, beraber tavır koymaları çok anlamlı, önemli. Ve burada ben mesela sekiz aydır daha önceki mecliste göremediğim gerilimi, tansiyon yükseliyor. Hiç hoşa gitmeyen durumlarla karşılaşıyordum. Belki diyorum ki bu durum, yani demokrasiye sahip çıkmak, yetmiş dokuz milyon sadece iktidarı seçmemiş, muhalefeti de iktidarıyla seçmiş, dört grup göndermiş. Mecliste daha verimli çalışma yapabileceğimize, demokrasimizi daha güçlendireceğimize, daha on iki Eylül'ün o darbenin izlerini atmamış anayasayı daha farklı şekilde geliştireceğimize vesile olacağını düşünüyorum. Ve en çok da rahatsız olduğum şey o sözde okuttukları korsan bildiride anayasa geçiyor. Anayasayı değiştirmek. O anayasayı niye değiştirecek? Yaptığı iş Türk ya mevcut yasalara göre e, burada e, Hukuksuzluğu hukuki bir altyapı oluşturmak için, kendilerine hukuki bir altyapı oluşturmak için, hırslarını da yenemedikleri için bütün makamları paylaştıklarını da hepimiz gördünüz. Cebir ve şiddet kullanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yok etmek istiyor. Cumhurbaşkanlığı yok etmek istiyor. Cumhurbaşkanı'nın külliyesine saldırı yapıyor. Sivil halka yapıyor. Affedilen hiçbir şey yok. Tamamen en e, azılı teröristin, azılı düşmanın yapamayacağını yaptılar. Sonuç itibariyle de bu yaptıkları darbenin yani başarılı olsa neyi sağlayacaklardı? yetmiş dokuz milyona daha iyi bir yönetim mi getireceklerdi? Sorunlarını daha mı çözeceklerdi? İç dış şer odaklarıyla işbirliği yaparak işte bugünkü on dört yıldır yapılan başarılı çalışmaları kesmek, önlemek, buradan o yabancı odakların, şer odaklarının taşeronluğuna soyundular. Başaramadılar. Tekrar ben bu manada da burada belki çok az sayıda medya mensubu var ama o darbenin atlatılmasındaki en önemli unsurlardan birisi de sizler oldunuz. Yaptığınız cesaretli, kahramanca yayınlarınızı kesmeden verdiğiniz yayınlarla orada özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın bilgilerini paylaşarak komutanların, birinci Ordu Komutanlığı'nın, diğer komutanların, Kolordu komutanları, mesela orada ilk açıklayanlardan bir tanesi hemşerim Zekai Paşa, Kolordu Komutanı, diğer paşalar, devletini, milletini seven paşalar. Dün işte Kolordu Komutanı'nın söylediği gibi şu kıyafeti hemen diyorum ki kıyafetlerini soyundurun. Bunlara nasıl asker diyebiliriz? O hassasiyetleri bu manada da işte bu medyanın çok önemli şeyi oldu, rolü oldu. Bu manada inşallah ileriki günlerde de e, medyayla ilgili e, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki faaliyetler olsun, hükümetlerimizin faaliyetleri olsun daha da farklı bir seviyeye geleceğini düşünüyorum. Ben tekrar e, tüm e, vatandaşlarımıza geçmiş olsun derken Erzurum Milletvekili olarak Erzurum'u öne çıkararak yaptığım basın toplantısı olduğundan dolayı özellikle orada devletinin başından itibaren yanında olan tekrar diyorum dokuzuncu Kolordu Komutanımıza, Jandarma Bölge Komutanımıza, e, Jandarma Alay Komutanımıza, kahraman askerlerine, emniyetimize, bütün siyasilere ve bizler de milletvekilleri olarak acayip bir kenetlendik. Hep beraber olduk. Bütün siyasi partiden hangi görüşte olsun kenetlendik. Erzurum'un dadaşlarına da çok teşekkür ediyorum. Bir son cümle olarak da Erzurum'a her hafta sonu giderim meclis faaliyetleri bittiğinde. Gelen bana iş sorar, bir şey sorar, sorun sorar. Hiç bu arada herkes geldi, moral verdi, arkanızdayız dedi, destekçiniz dedi. O uzun derede dün Demokrasi nöbetine Erzurum'un Uzundere ilçesinde başladım. Ayağında ayakkabısı olmayan teyzem fotoğrafları var. Ağzında dişi olmayan, bayağı maddi durumu kötü o teyzemizin Sayın Cumhurbaşkanımız için söyledikleri, bizler için söylediklerini hayatta unutamayacağım. Sonra sordum oradaki kaymakama falan, maddi durumu nasıl? İşte sosyal yardımlar olmasa hiçbir güvencesi yok. Hiç o arada hiçbir şey söylemiyor. Birçok sorunu var. Ama Allah uzun ömür versin reisi cumhuruma. Allah sizlere uzun ömür versin diyor. Küçücük üç yaşındaki bir çocuğun okuduğu bir şiir yine aynı şekilde. Yani demek ki biz çok asil milletiz. Aramıza sızan böyle bir avuç hainler olabilir. P K K olabilir ismi, paralel olabilir, hiç fark etmez. Çünkü bunların amacı ülkemizdeki birlik beraberliği bozmak, ülkeye çelme çakmak, takmak ve bu yabancı odaklarla bunların hepsi ileride çıkacak. Onlarla işbirliği yapıp taşeronluğunu yürütmek. Tekrar meclisimize geçmiş olsun, sizlere geçmiş olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Sualleriniz olursa cevaplandırırım. Teşekkür ediyorum.
Efendim bunların bu kadar yuvalanması orduda, yargıda, bürokraside, iktidarın hiç farkına varmaması bir acziyet değil midir?
Efendim şimdi şu anda bir gerçeği konuşuyoruz. Şu anda orduda dikkat ederseniz bu eylemin içinde olanlar kimler? Rütbe olarak Tuğgeneral, Tuğamiral ve albaylar. Demek ki belli bir seviyede bir takım imkanları kullanarak askeri liselerden yerleştirmişler. Bütün her türlü tekniği kullanarak dışarıdan aldıkları teknolojiyi, bakın bugün televizyonlar söyledi.
Devlet neredeymiş o sırada?
Efendim?
Devlet neredeymiş bu arada?
Devlet şimdi burada en azından burada bir Tuğgeneralliğe gelmek için kaç yıl geçer? otuz kırk yıl gerekir. otuz kırk yıl içerisinde.
otuz yıl geçmez.
Yok, Tuğgeneral bir insan askeri liseye girdi, lise birden. Tuğgeneral olunca kadar geçer, en az otuz yıl geçmesi lazım. Yani yirmi beş yıl, otuz yıl geçer. Yani demek ki o yirmi beş otuz yıl içerisinde yani AK Parti iktidarı son on dört yılında var. Yani ben partiyi savunma, bu, bugünkü olaylar artık partiler üstü bir olay. Yani bugün AK Parti olayı değil.
Bir öz eleştiri yapmanız gerekmiyor mu olarak?
Ya şöyle bir şey yapabilir Mustafa Ilıcalı olarak, yani netice itibariyle birkaç yıllık bir hoca olarak bir önceki dönem yapılmış. Yani burada o yuvalanmaları, o şeyleri ele geçirmeleri gözden kaçmış yani açık net olarak. Yani şimdi yok efendim bu gözden kaçmamış, gereği hepsi yapılmış ya, bizi öldürecekler ya sayın kardeşim. Normalde bu adam meclise kurşun sıkan bir adam eylemi başarılı olsa, gerçekleştirse beni böyle alıp normal muamele mi yapacak milletvekilimi, başbakanımı, bakanımı, cumhurbaşkanı ne yapacak? Yok edecek. Bizi niye yok edecek? Ben ne yapmışım şimdi? Gece gündüz orada memleketime hizmet etmişim. Öbür diğer bütün hepsi aynı şekilde hizmetini yapmış. Nasıl olmuş? Yani demek ki bu bir içeriden bir şey olabilir mi? Yani bir savaş yapsak, savaş hali olsa, Allah uzak etsin, bir savaşa girsek, üçüncü Dünya Savaşı çıksa gelip meclisi kurşunlarlar mı? Meclise atarlar mı bomba?
Açıdan anormal bir hainlik var. Bu hainlik çok şiddetli bir hainlik olduğu için bunun altında acayip derecede destek bir şer odak var. Sonuç itibariyle de muazzam bir planlı bir şekilde gerçekleşmiş. Ben mesela Balyoz Ergenekon mağduru çok yakınlarım var. Ne yapmışlar mesela oradaki komutanların çoğu açık söyleyebilirim buradan. Onları fark etmiş, yükselmelerine istedikleri yere getirmemelerinden dolayı bir takım dosyalar, gazete haberlerle adamları üç, üç buçuk yıl yatırdılar. Üç buçuk yıl yattı ve sonunda ne oldu? Beraat ettiler. Olay ortaya çıktı. Allah o kadar büyük ki yani başka türlü izah edemeyiz. Çorap söküğü gibi geliyor şimdi. Yargının içerisinde görüyorsunuz. Mecliste şu anda görevden almalar olmuş sabahtan gelirken meclise girmiş. Yaver olmuş. Genelkurmay Başkanı'nın özel kalem müdürü olmuş. Bakanların özel kalem müdürü olmuş. Nasıl olur?
Birileri bu aralar söyledi mi size? Yani yazdı çizdi, bunlar örgütleniyor diye ama yani yok onlar iyi insanlar diyen de sizin partiniz.
Yalnız açıkça söyleyeyim, on yedi Aralık yirmi beş Aralık konusunu Sayın Cumhurbaşkanımız bunu vurgularken diğer siyasi partiler de dahil, ya her şeyi de bu FETÖ, Fethullah Gülen terör örgütüyle paralelle burada e, izah ediliyor diye. Ama bugün şu anda dün Kemal Bey'in bir kısmını Erzurum'da izledim T R T'deki şeyini. Yani bugün burada diğer siyasi parti, ana muhalefet partisi, diğerlerini izleyemedim Devlet Bey'in açıklamalarını ama Kemal Bey'in açıklamasında filan hiç bizden farklı bir düşüncesi yok. Sonuç itibariyle bir de bu paralel örgüt diyorduk, paralel örgüt diyorduk. Sızmış bir sürü şey yapıyor. Şimdi silahlı terör örgütü yani. Yani bugün P K K'dan çok daha kötü. Çünkü P K K çok eylem yaptı. Ama bugün bir köprüyü kapatıp köprüde sivil halka kurşunları yağdırıyorsun. Meclisi, Ankara'nın göbeğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, milli iradenin tecelli ettiği yeri kurşunluyorsun. Bu izah edilemez yani. Dünyada belki böyle bir başka terör örgütü daha yoktur. Bu terör örgütünün başı Fethullah Gülen mutlak surette getirilip en ağır cezayla cezalandırılmalı. Uluslararası ilişkilerde de ya işte yok bizim bu konularla ilişkimiz yok filan diyorlarsa eğer gelip bu konuda yardımcı olmaları lazım. Bugün biz terör olaylarında daha önce de bu olay olmadan önce havaalanı olayında terör olayları oluyor. Askerimiz, polisimiz, sivil halkımız şehit oluyor. Hassasiyet göstermiyorlar. Kendilerinde de aynı durumlar oluyor. Bizdeki resepsiyonlarını iptal ediyorlar. Yani bunu söylemek istemem ama kendi ülkesinde aynı günde terör olayı oluyor. Demek ki yani bu, bugün bizim yaşadığımız olayı dünya yaşar. Şimdi bunu bir tarih kitapları yazacak değil mi? Bu on beş Temmuz'u. yüz sene sonra şurada yine bu odada basın odasıysa Bu, bu konuşulduğu zaman benzer konular. Biz bugün nasıl ki ben şu anda yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuza vurgu yapıyorum. Bu on beş Temmuz iki bin on altıya illaki vurgu yapılacak. Bu bunun dünyaya örnek olması lazım. Avrupa'nın ülkelerine, Amerika'ya örnek olması lazım. Burada kenetlenilmesi gerekiyor. Çünkü biz burada en fazla mağdur ettiğimiz kişi kim oldu? Vatandaşı olan oldu. Yani ben size bir şey daha söyleyeyim. Yani bölge kalkınmasına ilgi gösterdiğiniz için söyleyeyim. Yanıp tutuşuyorum. Lütfü Elvan'la görüşmüşüm bu olaylardan önce. Erzurum niye cazibe merkezi olmadı iller arasında? Ya tamam hocam daha nihai değil. Cazibe merkezi olacak. Bir saatlik bir toplantı yaptık. Recep Akdağ Erzurum'a giderken Bakanlar Kurulu'nda görüşüldü. Hocam işte o ilk toplantıda netleşecek. Yani bugün bu olay olmasa Erzurum'un cazibe merkezi olacağı, başka illerin olacağı bir Bakanlar Kurulu kararı çıkacak. Öbür tarafta Erzurum Belediyesi ile birçok proje yürütüyoruz. İşte bir tramvay projesi sona gelmiş. Başka projeler var. Kentsel dönüşüm, onları konuşacağız, oturacağız. Şimdi biz ne, demokrasi nöbeti tutuyoruz. Feda olsun demokrasimiz adına. Bir canımız var. Ne zaman veya nerede vereceğimizi bilmiyoruz. Böyle bir e, mücadelede hiçbir kimse çekinmez. Hiçbir vekilimiz, iktidarı, muhalefeti, gerçek vatansever, gerçek basın mensubu hiç bunların örneğinde görüldü. Adam göre göre çıktı orada. Topu silahı görerek çıktı, şehit oldu. Bu da muazzam bir mertebe. O açıdan bizim yapmamız gereken iş şu. Bir payda da şu payda da ortaksa ülkemizin bölünmez bütünlüğü, ülkemizin en ileri şekilde gelişmesi, demokrasi yönünde, kalkınma yönünde biz bu konularda da bu on beş Temmuz'da da somut gösterdik. Hep şarkılarda söylerdik. Beraberiz işte her yerde beraber yürürüz, beraber gezeriz. Hakikaten bunu ne yaptık? Özde gösterdi. Toplandık. Bir Erzurum gibi yer ya, normal merkez nüfusu dört yüz bin değil, yüz yüz elli bin kişi bir saat içerisinde toplandıysa tam da Kolordu'nun yanında, biliyor muyuz o zaman Kolordu'nun ne? Bu cesareti gösterebiliyorsa Türkiye'nin önünde hiçbir engel olmaz. Yalnız buradan da bir sonuç rica ediyorum. Artık sayın muhalefet partileri bir birlik gösterdiniz. Bugün yine mecliste bir iki ufak şey olmuş. Ya gelin şu ülkenin menfaati için yasaları hep beraber çıkaralım. Şu işte demokrasiyi daha güçlendirecek, anayasayı daha güçlendirecek. İlla orada bir maddeye falan şey yapmayalım. Yine orada da on yedi yirmi beş Aralık olayları gibi Tayyip Bey başkan yapmak için anayasa değişiyor falan diye böyle kendi kendimize şeyler kurmayalım. Yani yorumlar yapmayalım. Oturalım, bu işleri yapalım. Bak ne güzel bir önerge de vermişiz. Darbenin araştırmasına yönelik. Hep beraber şu ülke için çalışalım. Çalışan delikanlı, kahraman vekiller, iktidar, muhalefet olarak tarihe geçelim diyorum. Ben çok teşekkür ediyorum tekrar size. Sağ olun, var olun.